Hoş geldiniz. VBTYZ soruluyordu. 3 gün önce sorulmuştu. Ben de biraz da niyetlenmiştim. Hatta birkaç gündür az az bakıyordum yani böyle. Video çekmeye niyetlenmiştim ama iyi ki 3 gün önce video çekmemişim. Allah'ın sevgili kuluymuşum herhalde. İnşallah yani. Çünkü bakın %300 bedelli sermaye kararı geldi. Ne zaman gelmiş? Dün gelmiş. Peki gelen para nerede kullanılacak? Açıp bakalım. %40 şirket satın alma, %30 işletme sermayesi güçlendirilmesi, %30 finansal borç ödemesi. Fon kullanım yeri yani hani şu şirket satın alma %80 falan olsa o zaman süper olurdu. Mesela aslında bu ARD yazılım bir herhalde 3-4 4 yıl oldu herhalde. O zaman şok bir bedelli kararı aldı ve bedelliden gelen paranın tamamıyla Metaverse yatırımları yapacaklardı. İşte yeni şirket satın alacaklardı. Aslında o bedelli kararı onaylansaydı ve firma bedelli yapsaydı tüm parayı yatırıma gömecekti. Hisse de yükselirdi, firma da şahlanırdı ama hem yatırımcılar isyan etti o zaman hem de artık yatırımcıların isyanına karşı SPK mecburen reddetti bedelliyi ve bedelli yapamadı. Sonra hisse 3 yıl dinlenme sürecine girmişti. Hem bedelli reddedildi hem tahta mahvoldu. Yani çok kötü süreçlerdi neyse. Şimdi VBT'de aynısı yaşanır. Bence yaşanmaz. Çünkü o zaman ARD yazılım önce bedelsiz yaptı, lotları arttırdı, ardından bedelli yaptı. Bu yüzden çok kötü anlaşıldı. Bir de hani yatırımcıya falan sormadan işte toplantılarda bu genel kurulda falan böyle bahsetmeden bir anda şak diye kap atılınca bir de öncesinde bedelsize lotlar arttırılınca piyasa çok kötü tepki vermişti o zaman. Herhalde bir %30-40 falan düştüydü herhalde bir haftada neyse. Şimdi VBT'ye geri dönelim. Hisse bugün çakılmış. Eksi 10 yemiş. Bunun devamı gelir mi? Daha da düşer mi? Şimdi ARD evet %30 falan düştüydü ama ARD'de çok kötüydü. Yani öncesinde bedelsiz yapılınca yatırımcılar bayağı bir isyan ettiydi. Ama ARDY'de de bir taban gelmiş. Destek 17.80. Buraya gelirse alım düşünülebilir mi? Bunu inceleyelim. Şimdi 19.70'e şu an fiyat. 19.70 ile 17.80 arası bir destek yok. Ha gerçi istedikten sonra bulunur da. İşte şurada çizersin. Yani bulunur istedikten sonra ama asıl hani güvenli alım yeri 17.80. Oraya gelir mi göreceğiz. Normalde gelmezdi. Çünkü piyasa düzeliyor, faizler iniyor. Ama bedelli karar ile birlikte böyle bir ihtimal oluşmuş durumda. Öncelikle bir bilançolarına bir göz atalım. Sonra faaliyet raporu okuması da yapabilirim. Çünkü yazılım sektörü benim de bildiğim bir sektör. Bilgisayar mühendisi olaraktan. Şimdi nakitlerden artı puan almış. Kasada parası varmış. Cirosu düşmüş buradan eksi. Grafik tepeden aşağıda olduğu için artı puan. İlişkili taraf işlemleri varmış. Buradan eksi yemiş. FAVÖK'ü düşmüş eksi. Net karı düşmüş eksi. Esas şimdi elde ettiği nakit akışı artmış. Buradan artı bir puan. Yeni borç çekmemiş. Borç ödemiş. Buradan artı bir puan. PDD'si yüksekmiş eksi. FD FAVÖK'ü yüksekmiş eksi. Stoklarını azaltmış ama bunda stok olmaz. Allah Allah. Yazılım hissesi 50 milyon stok var. Hayret. Nakitler kasada 124 milyon para var. Net borcu ise 564 milyon. Yani finansal borcu bir tık daha fazla.
Hatta daha fazla. Alacakları bir tık tahsil etmiş. Toplam borcu bir tık azalmış. Net borcu da bir tık azalmış. Gelir tablosu ciro yarıya düşmüş. Bu ikinci çeyrek özelinde. FAVÖK de yok olmuş. Zaten hep az yani FAVÖK'ü. 500 bin lira az bir kar açıklayabilmiş. Karı düşmüş. Gelir tablosu kötü. Marjlara bakalım. Marjlarında işte bazen uçuyor marjlar, bazen düşüyor. Sektör gereği. Esas şimdi elde ettiği nakit akışı 78 milyon. Güzel. Geçen yılın dönemi eksiymiş. Bu düzelmiş. Buradan da iyi bir puan alabilmiş. Yeni borç çekmemiş. 50 milyon borç ödemiş. Güzel. Nakit akış tablosunu ben beğendim. Net döviz pozisyonu artıda. Rasyolar PD'de 2.42. Bence güzel bir yazılım hissesi için. FD FAVÖK 16. Bence bu da fena değil ya bir yazılım hissesi için. Ki piyasanın düzeleceğini, işlerin açılacağını düşünürsek bence VBT ucuz. Tabi bedelli onaylanırsa iyice ucuzlayacak zaten. Bedelli onaylanır mı göreceğiz. Bence %50-50 ihtimal. Çünkü firma zor bir durumda değil. Muhtemelen şimdi bakıyorum ama muhtemelen firma zorda değil yani. Bedelliye gerek yoktu. Zaten borç ödemeyecek. Az ödeyecek yani çoğunluk. İşte işletme sermayesi, yeni firma alımı. Kırmızı alarmda mı? Değil. Bakın tüm özellikler yeşil. Nakiti var. Esas işinden nakit akışı elde ediyor. Alacakları öz kaynakların 3'te 1'inden az. Alacakları azalmış. Net borcu öz kaynakların %30'undan az. Net borcu negatif. Yani kasadaki parası fazla. Hayret. Yani iyi bir durumda aslında firma. Ama demek ki patron hiç borç istemiyor demek ki. Buna benzer nerede olmuştu? Bir tane ambalaj hissesi vardı. Onda da kasa para dolu, bedelli yaptılar. Ne için? Yatırım. Kasadaki parayla yap. Hayır, o duru koysun dediler yani. Böyle bir olay olmuştu. Hissenin tahta büyüklüğü 1.3 milyar, süper. Bence bu hisse güzel yani. Herhalde güzel hisse keşfettik. Şimdi evet, bedelli durumu var. Bakacağız, eğer 17.80'e gelirse bence alınır gibi şimdilik yani. İyi, iyi gidiyor şimdilik. Gidişat iyi. Çubuklarda işte yani cirolar, FAVÖK'ler düşüyor. Kar bazen var bazen yok. Esas şimdiden nakit akışı bazen elde ediyor bazen edemiyor. Renklerle görelim. Şimdi yıllık FAVÖK 180 milyon. Peki ne kadar faiz ödüyor? Faiz kazancı fazla. Faiz daha fazla kazanıyor. Ha, son bilançoda 18 milyon faiz ödemiş. Evet, bu bilançoda FAVÖK'ü de zayıf gelmiş ama yıl sonu esas parayı tahsil ediyor. Yani yıllık bakarsak mesela 2024 sonu 300 milyon FAVÖK'ü var. 11 milyon faiz ödemiş. Yani sorun yok. Toplam borçları 2 bilançodur azaltıyor. Net borcu 2 bilançodur azaltıyor. Nakitler kasada iyi bir para var. Alacak bir artıyor bir azalıyor. Stokları da azalmış. Bir ara 150 milyon stok varmış. İlginç. Esas şimdiden nakit akışı elde ediyor. Bakın hele 2024 sonu çok manyak bir nakit akışı elde etmiş. Bence iyi. Ve 2024 sonu 1 milyarlık yatırım yapmış bakın. Yani dikkat etmek lazım. Bu hisseye yani iyi bir şeyler olabilir yani 1 milyar para harcamışlar. Alacağını 44 günde alıyor. Fena değil ama bir tık artmış bu bilançoda. Duran varlıklarına bakıyorum. Yapılmakta olan yatırımlar yok. Yani duran varlığı da zaten zayıf. Şimdi 2024 bilançoyu açtım. Bakın evet, yapılmakta olan yatırımlara, pardon, duran varlık alımından kaynaklı nakit çıkışı 1 milyar. Not 19-20. Gayrimaddi haklar. Buraya evet 1 milyar gelmiş buraya. Dubai'de bulunan bağlı ortaklık VBT Mia Computer Software Trading, bakın Trending pardon, tarafından satın alınan BMC Software ile yapılan distribütörlük anlaşması gereği. Yatırım buraya yapılmış. Şimdi BMC Software peki bu parayı eder mi? Şimdi o çok ayrı bir konu. Çünkü bu yazılım sektörü öyle bir sektör ki her şeye açık. Mesela firman olur, arsan olur, binan olur, tamam orayı değerlersin. Firma batsa bile dersin ki arazisi var, arsası var. Mesela Ereğli'de de ne diyordu? Ereğli'nin arsası yeter diyordu. Hani kendi yok olsa Ereğli'nin arsası bile yeter diyordu. Şimdi bu yazılım sektörde böyle bir durum yok. Yani bir anda işler kötüye giderse güle güle tüm piyasa değeri çöp. O yüzden düzenli takip istiyor. Ve tabii ki sadece bu bilanço bakmakla veya internet sitesini gezmekle veya LinkedIn hesabına bakmakla bu yazılım firmasının değerini anlamak imkansız. Bu da halka açık olsa anca öyle olabilirdi. Şimdi VBT'nin sitesine girdim. Bunlar ne yapıyor? Biraz daha bakalım. Ürünler ERP yapıyorlarmış. Hizmetler görüyoruz. İş ortakları BMC Software evet gelmiş. Şimdi BMC'ye bayağı büyük bir para harcamış. Peki bu BMC bu parayı eder mi etmez mi bilmiyorum. O yüzden büyük yatırım yaptı ama geri dönüşü süper olacak diyemem. Peki neye bakacağız o zaman? Firma mevcut esas işinden ne kadar nakit akışı elde ediyorsa ona göre gideceğiz. Bilançolara göre yani. Bir ara bu firma halka açıldıktan sonra veya o yıl veya bir sonraki yıl işte mesela patron böyle tweet atıyordu. İyi tweetler atıyor çünkü yatırımcılar isyan etmişti o zaman hisse gitmeyince. Çünkü hisse halka arzdan sonra uçtu. Bakın sonra yataya girdi. Bu yatayda tabii millet isyan etti. Bu süreçlerde de yani patron firmanın tabii iyi olmasını istiyor. Firma iyi şeyler yapıyor. Yatırımcılar kazansın tabii ki. Bunu her patron ister herhalde. <laughs> Bazıları istemez insanların para kazanmasını ama VBT'nin patronu istiyordu bence. İyiydi yani. Sonra hesabı kapattı zannediyorum. Hissede de iyi atak oldu. Ha, hesabı bu ataktan önce mi kapattı sonra mı onu hatırlamıyorum. Hatta bu hisse mesela şuralardayken Twitter'dan bana mesaj atıyordu birisi. Ya bak bu VBT çok güzel firma, işte uçar ederi yüksek falan. Evet gerçekten iyi gitti. Tabii o zaman yazılım sektörü tüm dünyada uçtu yani. Bizim BIST'teki tüm yazılım hisseleri uçtu. Şimdi evet firma işte yaptığı şeyleri falan buraya koymuş ama mesela ARD yazılım gibi ne yaptığı bence tam olarak belli değil. Ha tabii araştırılırsa tabii ki bulur da mesela ARD yazılım biliyoruz. Kamuyla çalışıyor. İşte belediyelere yapıyor, bakanlıklara proje yapıyor, iş yapıyor, aldığı işleri koyuyor. Tamam biliyoruz daha çok ama bu firma çok kapatmıyor. Şimdi öne çıkan akışa bakıyorum. Aylık yatırımcı raporu. Kira gelirleri. Pardon yanlış şey girdim. Akfen açık kalmış. VBT'ye geri dönelim. Şimdi açtım kapıları. Bedelli kararı var zaten. 19 Haziran'da TSSX Bilişim Danışmanlık. Bunu bu alt şirketi galiba.
portföy almış. Ne portföy almış? Bu teknolojinin %20 payına karşılık 2 milyon dolar yatırım yapılmış. Mesela Eskom da çok böyle yatırımlar yapıyor beğendiği firmalara. Yeni iş ilişkisi atmışlar mesela. 1 milyar, 1 milyon dolar, pardon milyar değil milyon. Sosyal Güvenlik Kurumu'na ihale almış 169 milyon. Aslında bu da kaplar atıyormuş. Peki aldığı toplam iş ne kadar? Yeni iş ilişkileri böyle yıllık satışlar %8. Ha demek ki hani çok az atıyor. Kapta az bilgi bulabiliyoruz. Bu yüzden mevcut bilançoya göre gitmek lazım. Firmanın 300 personeli var. Burasına bir bakıyorum. Emeklilik fonları var %10. Biraz azaltmışlar. Yatırım fonları var %6 azaltıyorlar. Aylıkta Bank of güçlü alıcı. Takasta çok manyak bir şey görmedim ama tahta ufak olduğu için zaten fonlara gerek yok. Şöyle LinkedIn'e bir göz atayım. Yani bakıyorum ama böyle çok heyecanlandıracak bir şey de görmedim LinkedIn'de. Ha, mesela BMC Software ile ilgili bir paylaşım var mesela. BMC Software ve VBT yazılım Türk Hava Yolları'nın küresel genişlemesini destekliyormuş. Evet, bu BMC yazılım bir şey yaptı yani. Bir gördük sonunda. Tabii araştırırsa daha görülür de yani çünkü buna 1 milyar para harcamış bu BMC'ye. Çok fazla katkı yapması lazım bu 1 milyarı hak etmesi için. Şimdi girdim. Aha, mesela 5-10 bin çalışan diyor. Oo. Ama demek bunun tamamını satın almadı herhalde. He pardon, BMC ile distribütörlük anlaşması yapıldı. Bu 1 milyar lisans maliyeti VBT'nin bir alt şirket tarafından satın alınan BMC Software ile yapılan distribütörlük anlaşması gereği ödenen gayrimaddi hak bedelinden oluşmakta. Şimdi bağlı ortaklık bu anlaşmayla ne yaptı? BMC'den lisansları indirimli olarak alma hakkını elde etti. Bağlı ortaklık VBT güncel fiyat üzerinden BMC lisanslarını yine şirketin bağlı ortaklığı Disnet Teknoloji'ye satacak olup, bakın bir sürü ilişkili taraf işlemi zaten bizim sistem hemen buradan eksiği çakmıştı. Bakın ilişkili taraf işlemleri eksi 10. Mesela kimisi çok önemser bunu, der ki ya ben kendi alt şirketleriyle sürekli bir şeyler alıp satan firmaların hissesini asla almam der kimisi. Tamam, buraya eksi gördüğün anda bu hisseye çarpı atın, uzaklaşın o zaman. Ha ben mesela her türlü hisseden para kazanılabileceğine inanıyorum. O yüzden mesela diyorum ki VBT 17.80'e gelirse düşünülebilir diyorum. Mesela tepesi 50 lira. 50 liradan 17'ye düşmüş bir yazılım hissesi. Mali durumu güçlü. Hele bedelli onaylanırsa eğer firma çok güçlenecek. O bedelden gelecek para direkt firmaya giriyor, kasaya giriyor. Yani bedelli onaylanırsa ve hisse hala bu fiyatlarda olursa ben düşünüyorum yani bu hisseyi. Hani orta vadeli olarak da düşünüyorum. Mesela 17'den alan adamın amacı ne olur? Diyelim VBT düşerse 17.80 amaç ne? Atak yapınca satmak olur. Ama eğer bedelli onaylanırsa ve hala bu fiyatlarda kalırsa o zaman biraz daha orta vadeli yatırımcı olunabilir hissede. Peki mesela biz bu firmaya kaç milyar piyasa değeri verebiliriz? Şimdi esas şimdi elde ettiği nakit akışları toplayalım. 300 burada, 80 burada. Diğerleri zaten zayıf. Yani 400 milyon diyelim. Bunun kaç katını verebiliriz? Şimdi 400 milyon. Yani normalde 8 milyar.
olurdu normal bir yazılım hissesi ama bu firma çok alt şirketlerle bir şeyler alıp satıyor. O yüzden hani Türkiye şartlarında düşünürsek bence bir 6 milyar verilir sanki. Peki ne kadar şu anki piyasa değeri? <laughs> 2 milyarmış. Bence hisse ucuz çıktı bir anda. Bir de tabii 2024 sonu 1 milyarlık bir yatırım yaptılar. O iyi mi sonuçlanacak, kötü mü, etkileri pozitif mi olacak, negatif mi olacak göreceğiz. Şimdilik fena değil. Bakın 0.6'da mesela iyi bir nakit akışı elde etti. Geçen yılın aynı dönemi eksiymiş. Şimdilik pozitif sinyal verdi yani gidişat iyi. Evet, VBT konuyu toparlayalım. Artı yönler borç harç durumu rahat. Esas işinden nakit akışı elde ediyor. Hisse yazılım sektörünün PDD'sine göre ve esas işinden elde ettiği nakit akışına göre piyasa değeri ucuz, yani hisse ucuz. FDF de ucuz sektörüne göre. Tepeden bayağı aşağıda, bu da artı bir özellik. Geçen yıl 1 milyar yatırım yaptılar. Onun ilk etkileri pozitif gibi. Çünkü iki bilanço iyi geliyor yani. Bu bilanço da iyi. Bu bilanço asıl iyi yani. Tahtası ufak, bu da artı. Eksi yönler firma yaptığı işleri, aldığı işleri daha şeffaf açıklayabilir. Her bilanço sonrası yatırımcı sunumu yayınlayabilir. Ha, bu arada kaplara bakarken bakın önemli bir şey gördüm. VBT Yazılım AŞ Girişim Sermayesi Yatırım Fonu, Neo Portföy Yönetimi AŞ, VBT Yazılım Girişim Sermayesi Yatırım Fonu başvurusu SPK tarafından kabul edildi. Görüyorsunuz işte bu fon mon işlerine de girmişler. Bu ne demek? Hisse hemen uçurulabilir demek yani. Çünkü bu borsaya bulaştım mı hisselerde sert uçuşlar, sert düşüşler olabiliyor. Önemli olan doğru yerden almak. Tepeden alan sıfırlanır, dipten alan kazanır. Ha, bu arada yine bir iş ilişkisi 19 Şubat'ta. Mesela sigorta veri tabanları yazılımları lisans güncelleme 111 milyon. 2022 cirosunun oranı %18. Mesela yine yaptığı işler hakkında biraz daha bilgi sahibi olmuş olduk. 8 Şubat'ta ne olmuş? Bunun bedelsizi mi onaylanmış? He, bakın. Önce bedelsiz sonra bedelli. İşte ARDYZ2 vakası o zaman. 9 Ocak'ta bankanın veri depolama network altyapısı yenileme. 3 milyon dolar. Aslında mesela bakın şu 2024'ün sonu, 2025'in başları çok kapatıyorlarmış ama artık çok atmıyorlar. Biraz daha bilançolarda artık görüyoruz. Ama eski kaplar da firmanın ne iş yaptığı konusunda bir fikir veriyor. Evet, eksi yönlere geldik. Firma yaptığı işleri daha şeffaf açıklayabilir. Her bilanço sonrası sunum yayınlayabilir. Bedelli kararını piyasa negatif karşıladı. Bugün taban oldu. Yarın da düşebilir yani. Genel şahsi görüş, bedelli onaylanırsa firma güçlenecek. Orta vadeli yatırımcı olunabilir. Bu fiyatlarda olursa hala. Evet, bakın burayı iyi anlayalım. Eğer VBT yazılım diyelim ki bedellisi onaylandı. Bu ne demek? Firmaya para girecek demek. Ve hisse de hala buralarda böyle zikzak yapıyorsa orta vadeli düşünülebilir. Kısada ise 17.80 destek. Oradan sekebilir. Sekmezse biraz daha salarsa da bence tuzak olur. Çünkü hisse ucuz. Yani bu 17.80 desteği kırılma ihtimali var bence. Altına salsa bile sorun yok. Bence döner. Şimdi ARD'ye geri dönelim ya. Yine benzer olaylar çünkü. Grafiğe baktım hemen hatırladım. ARDY'nin bedelli yaptığı süreç. Şimdi bakın destek şurasıymış. 6 lira destek kırılmış ve hisse 4.65'e düşmüş. Bakın 9 liradan 4.65'e. Bir ay içinde yarı fiyatına düşmüş. ARDY'yi Şuralardan çok aldık sattık. VBT'de şu an düşüyor. Aslında 18.88'de bir destek var ama 17.80 asıl destek. Bakalım oradan sekecek mi, altına mı salacak veya oraya gelmeden mi toparlayacak göreceğiz. Şimdilik düşüyor. Kısaca ne olur bilmek zor ama bence firma güzel. Ederi yüksek bir firma. Yani mevcut fiyat ucuz ama tabii şu an düşüyor yani. Yarın da eksi aşacak muhtemelen. 17.80 sekebilir. Altına inerse tepki içinde oynanabilir. Diyelim saldı. 16.90'ları gördü. Yani bu ne oluyor burada? Tuzak oluyor. Şimdi 17.80 destek kırıldı diye iş bitmiyor. Orada tuzak yapıp da tepki gelebiliyor. Neyse, bu kısa vade işlerini bilmek zor. O yüzden orta uzun vade bakalım. Düşüş bittikten sonra, hisse yataya girdikten sonra izlenebilir diyorum. Şu an düşüş trendinde. Şu an bulaşılmaz ama yataya girince şöyle 2 hafta bir ay aynı fiyatta kalınca, yani tabii endekse de paralel düşünülebilir, izlenebilir. Hele bedellisi onaylanırsa ve hala ucuz fiyatta olursa o zaman ucuz olur. Yani şu anda bile benim bulduğum eder bir çarpı 2 çarpı 3 var. O da neresi yapıyor? İşte şu 38 veya tarihi zirve 48. Bence buraları ederi var mevcut bilançolara göre. Ha bir de bedellisi onaylanırsa ne olacak? Güçlenecek. Firmaya bir sürü para girişi olacak. Bu yüzden o zaman çanak katlamaya gidebilir eğer bedellisi onaylanırsa. Tabii videolarda genelde pek iddialı konuşmazdım. Yani çanak katlama falan böyle şeyler pek konuşmazdım. Bu hissenin yani uzun vadeli ederi bence var. Çünkü hem şu anda ucuz hem bedelliyle para girişi olursa. Ha niye ben bugün bu videoyu çektim? Hem birkaç gündür incelediğim bir hisseydi. Bir de bedelli kararıyla birlikte hisse taban gelmeye başladı. Şu an magazinsel olarak hisse reytingi var yani. Çünkü taban oldu. Bedelli karar VBT yatırımcıları hisseyi araştırma sürecine girdi. O yüzden hepsi mutlaka bu videoyu izler. Zamanla da izlenir zaten, hisse inip çıktıkça zaten izleniyor, zamanla aratılıyor. Dirençler 25, 32, 37, 48 orta uzun vadede ve firma iyiye gitmesi şartıyla hissede bu fiyatları tekrardan ben görüleceğine inanıyorum. Ama ne zaman? Önce bir düşüşün bitmesi lazım. Bakın önce bir şu anda taban oldu. Düşüş daha bitmedi. Önce bir düşüş bitecek, bir yataya girecek. Bence o zaman daha güvenli. Yani ben şu an VBT'yi sadece izliyorum. Almıyorum da satmıyorum da. Şu anda dizi izler gibi izliyorum sadece. Yataya girerse ilgimi çeker. Evet, artı yönlerini yazdım. Eksi yönlerini yazdım. Artık herkes artıya ne kadar önem veriyorsun, eksiye ne kadar veriyorsun. Herkesin kafasındaki puanlama değişir. Artısıyla eksisiyle VBT bu şekilde. Kendi şahsi görüşlerimde yazdım. Düşüş bittikten sonra, yataya girdikten sonra bence fena değil diyorum. Hele bedellisi onaylanırsa firma şahlanışa geçer. İyi yönetilmesi şartıyla. Bakın firma iyiye gitmesi şartıyla. Çünkü bu firmayı biz yönetmiyoruz. Patron biz değiliz. Tam para geldi sana. O parayı nasıl değerlendireceksin? Firma yapacak bunu yani. Umarım iyi değerlendirir. Bedelli onaylanırsa bir de reddedilme ihtimali de var. Ki %50-50 bence. %50 reddedilir, %50 onaylanır. Evet, katıla basıp 250 liralık üyelik alırsanız liste videoları çekiyorum. Ve listedeki hisseleri düzenli takip yapıyorum. Özellikle bilanço geldiği zaman veya beklentiyi değiştirecek bir olay olursa. Düzenli takip önemli. Herkese iyi günler.